Ne öyle?
Atladı atladı, aşağı atladı.
İçinde misin bu?
Evet, evet, evin içinde. Dışarı çıktı. Bir tane tava vurdum, bir tane tava vurdum. Son tava.
Lan.
Helal be.
Adam var ya evin, evin içinde ya. İlk defa tavayla birini öldürdüm ben. Normalde hiç denemezdim.
Oğlum ben de vurdum.
Ulan tut lan. Oy, Bahadır hareketi görmen lazım. Geliyorum kanka.
Geliyor. Tutuyor musun? Aç avucunu. Geliyor. Geli Geliyor. Tut avucunu. Geliyor. Geliyor. Anam. <laughs>
İşte abi nereye gidiyorsun? Bizi almadı, bizi almadı.
Ha, taradılar seni.
Canım az o yüzden. Arkadaşını kaldırmaya çıkıyor. Beni öldürmeye geliyormuş. Gelmedi.
Yerde yatıyor Nox, şu elemanı gördüm. Bak kalktı şimdi. Oo. Hiçbir şey duymuyorum.
<laughs> Niye bunlar hep benim başıma geliyor?
Kanka burada durma, burada durma. Burada kimse yok burada. Allah, o neydi lan, çocuk mu o? Adamı gördün mü? Ezildi. <laughs> Salak ezildi. <laughs> Çocuk ezildi orada, yemin ederim çocuk ezildi.
Kanka üç yüze cevap. Gelin lan buraya, hayırdır anasını satayım. Siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Kime şekil yapıyorsunuz oğlum siz? Sakinim, biraz sinirlendim, kusura bakmayın arkadaşlar. Vallahi ölüyorum. Tepeye bir motor daha durmuş olabilir.
Ne oluyor oğlum çocuğa? Kanka iyi misin?
Uf.
Oğlum Kode Marco bu gerçek Kode Marco musun lan sen?
Evet.
Hello guys.
Dolu. Dolu. Dolu.
Kaskım iki değil de. Esnardan tek yiyorum hala.
Beni delirtmeyin. Beni delirtmeyin. Oo!
Nak var bir tane.
Koşacağım, koşacağım, koşacağım. İkimiz beraber koşalım.
Kardo kitim yok kitim.
Ben bana da yok. Bitti.
Nice.
bir vs bir, bir vs bir, bir vs bir. Duvarda, duvarda. Kırık.
Çok az canı var Taylan. Helal.
Bravo oğlum, kilimi çektim. Soldaki, soldaki kilik, kilik.
Ay!
Helal oğlum lan sana.
Uh.
Adamsın lan sen.
Uh. Çok iyiydi lan.
Efendim? <laughs> Ne? Ne? Na, na, ha? Nerede?
Ama bu adamlar baksana daha şimdiden adamların sunucusunda ne var? Oyun kur, oyun bul, oyuncu arama, Scrim kayıt bilgi, Scrim kayıt. Bir sürü takım kaydolmuş. beş kişi. Ha, takım Nona, Emir, Noise iki K, Lenis dört yüz yirmi, Berke Z, Sky Z, Fardam T R A.
Bütün takım kuranların hepsi de aynı. Tatok Red, Zemeri, Joash.
Ya o, o Tatok.
Dijital Atletik.
Bak çevren yoksa gene, tamam mı? Valorant'ta da bir bok yapamayacağız. Tamam mı? Çevre yoksa. Çünkü şöyle bir şey. En başından beri diyorum, oyun çıktığından beri. Kapışacağın çevre çok fazla. Mesela ben P U B G turnuvasında max görebileceğin, P U B G'nin ilk çıktığı gün max iki yüz elli takım katılıyordu.
Oğlum buraya lan buraya. Selamünaleyküm kardeşim, nasılsınız? Beyler nasılsınız? İyi misiniz? Oğlum buraya. <laughs> Şş, kanka ne yapıyorsun? Oğlum bu ne?
Miranda'yı korkutayım mı artık? Artık unutmuştur herhalde, korkutuyorum. Hazır evinde kimse de yokken. Tamam. Sesleri kısın.
Ağzına sıçayım ya. Ya of. Ya Polat.
Of. Kübra çok özür dilerim. Rita yaptırttı.
Ama bir şey diyeceğim, şu an elim titriyor. Nasıl oynayacağım ben?
Dur dur sakinleş. Etrafında kimse yok. Sakin.
Wow.
Dokal şu an kör şekilde gidiyor.
Dokal.
Aralarından geçti gayet bir takımın. şu an
Evet, Dokal şu an yani
bir canı kaldı. Dokal yapma. Allah. Esselam.
Aa!
Smoke atmıştım.
Aa!
Ah yapıyor.
Oğlum tab açıldı.
Burada Nevzat Clean kötü pozisyonda kalmış durumda. Bu arada Şiliker T V burada Lones'in üstüne doğru arabaya sürüyor ve harika bir şekilde Lones'i naklamayı başardı suyun içine de itti.
Tavayla ben öldüreceğim bekle. Var mı adam tavayla öldüreceğim?
Abi ya çıldırıyorum.
Öleceğim, öleceğim. Öleceğim. Klip alın.
O! Ya! Ah!